iki Eylül Cuma gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi e, ayın Akrep Burcu'ndaki seyri devam ediyor. E, ve biz e, aslında e, güne biraz sert başlayacağız. Sonrasında biraz yumuşayacak enerji ama günün e, ilk enerjisi ayın Satürn-Uranüs karesini devreye sokması. Yani zaten e, Uranüs-Satürn arasındaki kare e, açık. Biz bu enerjiyi zaten yaşıyoruz. Hani hayatınızda zaman zaman şey yaşıyorsanız işte blokajlanıyorum, engelleniyorum, gitmek istediğim şeyi yapamıyorum, oldurmak istediğim şeyi olduramıyorum gibi enerjiler varsa bundan kaynaklı. Şimdi bu, bu, bu görünüm e, yani ayın da Uranüs-Satürn karesini e, tetikleyecek olması bir, hayatınızda e, eskimiş, püskümüş, e, artık size hiçbir yararı kalmayan, e, ne kadar durum unsur varsa bunlarla ilgili bir yenilenmeye gitmeniz gerektiğini gösterecek. Çünkü bu zorlu bir enerji. Gelişmelere açık olmanız gerektiğini, bazı işte blokajlar, engellerle karşılaşabilecek olduğunuzu, bunlara karşı dikkatli, temkinli adımlar atmanız gerektiğini, e, hayatınızda e, bir şeyleri değiştirmek adına e, artık o enerjiyi çalıştırmanız gerektiğini, e, duygularınızın çok çabuk değişebilecek olduğunu, evet bir huzursuzluk teması var ama e, özellikle e, şunu unutmayın, aklımız, e, zihnimiz o kadar hızlı çalışıyor olacak ki hayatımızda var olan durumlara karşı da radikal ve köklü çözüm, çözümler bulmamızı da sağlayacak olan etkilerinde aktif olacak olduğunu gösteriyor. O yüzden hani e, günün ilk e, enerjileri böyle beklenmedik, bizi sarsan, e, bizi olumsuzluğa itebilecek enerjiler aktif olabilir. Lütfen enerjinin negatif tarafında kalmamaya özen gösterin. Bakın bakalım bu enerji bize ne anlatıyor? Yani çünkü burada değişmesi gereken bir şey olduğunu gösteren bir tema çalışacak olduğu için ister ister, ister istemez burada hani dürten, harekete geçiren bir enerjinin de aktif olacağını gösteriyor. Sonrasında öğle saatlerinde e, Ay Neptün üçgeni devreye girecek. Rahatız, akıştayız, uzlaşma, barış, anlayış, empati, sempati, duygusallık, romantizm temaları kendini gösterecek olduğu için hayatımızda ilerlemek istediğimiz e, konularla ilgili de e, biraz daha rahat hareket edebilecek olduğumuz e, temalarında kendini gösterebilecek olduğunu anlatacak aslında. Ruhsal ve spiritüel konularda e, bir şeyler yapmak, çalışmalar içerisinde olmak, yardım ve yardımlaşma temalarını hayatımızda aktif edebilecek olduğumuz gibi şifa ve şifalandırma çalışmaları içerisinde olmak, işte ruhsal, e, spiritüel alanda bir şeyler yapmak, dua, meditasyon, olumlama, zikir çalışmaları yapmak, Maddi ya da manevi anlamda etrafımızda ihtiyacı olanlara elimizi uzatmak. Yaratıcılık gerektiren konularda çalışanlarınız varsa e, bu alanda e, yapmak istedikleriniz ya da kendinizi ortaya koymak istediğiniz konu ve temalarla ilgili de yaratıcılığınızı ortaya çıkarmak, sanatsal aktiviteler içerisinde olmak, kendinizi geliştirmek, sezgilerinize, duygularınıza güvenerek bir ilerleme içerisinde olmak gibi gibi temaları çalıştıracak olduğu için affetme ve affedilme, özür dileme. Mesela bu birine gerçekten bir hata yaptınız. Ne zamandır da özür dilemek istiyorsunuz ama bir türlü hani e, yapayım mı yapmayayım mı, neyle karşılaşırım, e, geri dönüşü iyi olur mu olmaz mı gibi enerjileri çalıştırıyorsanız ve bir türlü emin olamıyorsanız bugün işte Ay Neptün arasındaki bu olumlu görünümü gidip özür dilemek, affetmek ve af dilemek, a, e, affedilmekle ilgili bu enerjiyi kullanabilecek olduğumuzu gösteriyor. Ha, ben gittim diledim, o da affetmedi. Ya artık o da kusura bakmayın ama <laughs> onun öküzlüğü <laughs> diyecek <laughs> diyesim geldi. <laughs> Açıkçası yapacak bir şey yok. Siz o adımı atın da hep şunu söylerim. Yani sen yap yapman gerekeni, karşı tarafa bırakın o işi de. Yani sizden çıksın o yük, o, o, o şeyi e, siz kendi e, yükünüzden kurtulun. Ben yaptım yapacağım kardeşim. Gerisi sende. Kabul etseydin. Sen bilirsin. Ben yoluma devam ediyorum. Ben o yükten kurtuldum enerjisini. Siz çalıştırın da karşınızdakini boş verin. Akşam saatlerinde sonrasında Ay Plüton altmışta devreye giriyor. Biraz dönüştürücü bir enerji bu. Ee, oldukça hani yeni e, yaratmanız gereken, ortaya çıkarmanız gereken, yeni oluşum içerisinde olmanız gereken köklü değişimler durumu söz konusuysa çok rahat kullanabilecek olduğumuzu anlatıyor. Gücümüzü, eforumuzu, yapmak istediklerimizi, harekete geçmek istediğimiz e, konularda birilerini etkilemek, etki, üzerinde etki bırakmak, iz bırakmak, kabul ettirmek istediğimiz konular varsa da gene e, Ay Plüto arasındaki akşam saatlerindeki bu olumlu enerjiyi kullanabiliriz. Sonrasında dikkat. Neye dikkat? Ay Venüs karesi devreye girecek. Ay Venüs karesi hem akşam saatlerinde hem gece, gece saatlerinde etkili olacak olduğu için saat yirmi yirmi bire kadar aslında dikkatli olmamız gerektiğini gösteriyor. Çünkü ilişkiler adına e, doyumsuzluk, tatminsizlik, dengesiz bir ruh hali içerisinde olmak, kıskançlık, alınganlık, e, sinirli davranmak, sağ solu belli olmayan davranışlar içerisinde olmanın yaratacak olduğu ilişkiye zarar verme durumu. İlişkilerde kavgalar, agresyonel durumlar, çatışmalar, e, kopuşlar, ayrılıklar gibi durumların yaşanabilecek olduğunu gösteriyor. Lütfen ilişkilerdeki o gerginlikten uzak durup daha dengede, daha uyumlu, daha anlayışlı, Ayda Akrep'te kıskançlık krizlerinin yaratacak olduğu olumsuzluklar söz konusu olabilir ki aslında belki de böyle bir şey yoktur. Bu sadece senin hüsnü kuruntundur, senin içinin, iç sesinin uydurduğu bir şeyle kalkıp böyle bir harekette bulunmanın yaratacak olduğu olumsuzluklarla da karşılaşabiliriz.
O yüzden her türlü ikili ilişkiyi yıpratmamaya, dengeleri bozmamaya, uyumlu e, ve anlayışla, sevgiyle, empatiyle ilerlemeye özen gösterelim lütfen. E, boşu boşuna kimseyi hırpalamayalım, üzmeyelim. İlişkinin de e, seyrini anlamsız yere bozmayalım. Yani iyi giden bir ilişki şimdi durduk yere ne diye çomak sokuyorsun diyesim geldi gene. <laughs> Neyse. Tamam, ben bugünlerde çok konuşuyorum açıkçası. Neden? O aile diziminin alan işte çalışmaları böyle yapıyor bize. Evet. E, bugünlük benden bu kadar olsun. İsterseniz <laughs> ayrılayım huzurunuzdan. E, çok konuşup beyninizi de ütülemeden. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, beğeni bırakmayı, yorum yapmayı ve tabii ki sevdiklerinize davet etmeyi unutmayın, olur mu? Hepinizi kocaman sevgiyle kucakladım, öptüm. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.